Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Güvercin Pazarı 3. bölüm. Perşembe günü huzurlarınızda olacak. Dileyen isteyen olursa Perşembe günü sabah 8 itibariyle yayında. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Geçen hafta hastaydı herhalde biraz. <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Benim değil onlar abi. Arkadaş bıraktı. Bunları sen çekip YouTube'da paylaşıyor musun dayı?
Aynen abi.
Ben seni oradan gördüm. Pazara da gelmemin sebebi sensin
Öyle mi? <laughs> İyi yaptın abi.
Ta nereden geldim ben?
Abim be şu
Ta Soma'dan geldim.
<laughs>
komplenin fiyatı ne kadar?
250.
Kaç?
250.
Erkek mi o?
Dişi gibi görüyorum ben.
250 arkadaşlar. Kırmızı komple.
Bir dakika.
Abi çikolatalara ne istiyorsun? 400 değil mi? Biz de bakalım mı abi?
Bak abi.
<laughs>
Abonenim ben senin ha. Yusuf Kalinci ha.
Eyvallah abi, eksik olma. Sağ olasın.
Manisa'da. Ne dedin abi fiyat?
250.
Burayı bir açalım. İyi pazarlar abisi. Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Usta kuşun soyu sopu bellidir. Ben alsatçı değilim. Kendi kuşum. Yani rengi, gözü, gagası her şeyi mayarım. Yani kendi söyler.
Arap sayı arkadaşlar.
Bak beyaz da mükemmel. Yani erkeğe ihtiyacın varsa beyazı kaçırma.
Arkadaşlar burası 200 liradan başlıyor tane fiyatları.
Uçuyor abi. Ben tavuk kuşuna istemem. Altın olsa yerde kuş tutmam ben.
Arap sayanın olduğu tezgah dolu.
Benim beyazım abi. Değil. Çok sevdiğim bir kardeşim. O eşliydi. Ben yok yere dişisini vermiş. Sana yemin ediyorum. İki tane saya yavru bakıyorlar. Bak. Kapalı veriyorlar. Antenleri var. Gümüş altı da bembeyaz böyle. Çok güzel yavru bakıyor.
He? Orada çalıştım abi. 25 sene falan, sonra döndüm geriye.
Arap alır onu, al yavru.
Aynen.
O kadar söylüyorum.
Aynen. Edirne kapıyı çekiyordum abi. Halkalı'yı çekiyordum.
Kapalılardan geldi.
Buraya gelince işte.
Beyaz da öyle abi.
Ve
Çalan vermez bu paraya bak. 150 lira.
<laughs>
Azmana istiyorlar 100 lira zaten.
Vallahi 150 liraya alsalar bir şey değil.
Tane 150 lira arkadaşlar.
Bak şu erkeğin yakışıklılığına bak. Bak şu erkeğin yakışıklılığına bak.
Aynen.
Meşhur et onu.
150 lirayla tane bir şey değil bu.
Evet. Kaldığı yerde gidiyor.
Aldığı yerde gider ödersen zarar edersin ha.
150 150 yazıyoruz, bitiriyoruz. 150 liraya böyle bir erkek bulamaz.
Tane 150 arkadaşlar.
Güzel değil. Maşallah.
Bozalı saya seven, oynak seven daha doğrusu değerli takipçilere gelsin.
Geliyorum abi, parayı getir.
Onu bulmam, o bana kıyak yapıyor.
Benimkileri yukarı at baba, yukarı. Senin bir beyazın kaldı. Benimkileri üstü at. Üstü at gitsinler. Gidiyorlar.
Abi senin fiyatlar nasıl?
Abi fiyatlar 400, 300.
300'den başlıyor değil mi?
Yine mi çekiyorsun?
<laughs> Aynen abi.
Ha, çek bakalım, çek.
300 lira da burası arkadaşlar. Başlangıç fiyatları. Burada oyun kuşu seven değerli dostlara, değerli takipçilere gelsin.
Hayırlı işler. Başkan. Ne kadar bu karalar? İkisi 1000 lira.
Kompleye ne istiyorsun abi? Kompleye ne istiyorsun? Kara kompleye?
200.
200.
Yatak abi, havadan geldi. Yatak uçmaz. Dişi bu mu?
Anladım.
Dişi abi.
200 lira da onu istiyor arkadaşlar. Uçmaz diyor ama.
Bu arkadaş.
1000 lira dedi değil mi abi? Hünkârlara. 1000 lira da burası arkadaşlar.
Burası açık oğlum, bomboş.
Dişi mi? Güzel. Baskalar 300 lira arkadaşlar.
Beyaz vereyim sana, istiyor musun beyaz? Müdür. Müdür. Beyaz vereyim sana beyaz.
Ben attım gözünü gördün. Almadım bak kaça verdim. Oyunlu diyorsam oyun, oyunsuz diyorsam oyunsuzdur ben de. Evet abiler, evet abiler. Taklacının güzelleri burada. Buyurun.
Ver şu kırmaları ya, uçuralım. Kırmaları.
Bitti vallahi.
Ya kötü para demedik, 100 lira dedik. Ben 120 dedim, biz de 100 dedik ya.
Hangisi? Hangisi?
Kırmaları, kırmaları. İşte. Bir tane Görkem söyle.
Yapma değil. Vereceğim ki sana 4 saat uçuyor. 20-25 taklayla gidiyor kuş. Dediğim şekilde oynamazsa geri getir. 500'ün karşısında 500 vereceğim, 1000 lira vereceğim. Burada herkes canlı şahit.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
1000 lira vereceğim. 30 taklayla gitmezse.
Al.
Sana geri 1000 lira vereceğim bak. 500'ün karşısında 500 vereceğim. Burada herkes canlı şahit. 30 taklayla gitmezse. Alan kazanan yok. Şuram benim ha. Ya işte ben sana gösteriyorum yani. Ben sana söylüyorum yani.
Ne istiyor abi onu?
Fiyat ne olur? 500.
Eren abi ne? 500.
Şöyle gösterelim.
Aynen sana da abi. 500 lira arkadaşlar.
Allah da güzel. 5 onlar.
Güzel bir yavru. Dişilik.
Aynen aynen.
Yavru alacaksan bu alaları al yavru al. Kes kanatlarını yavru al.
Evet.
Ya. 750'den de bir şeyler yaparım abi alacaksan. Ama yavrum çok güzel. Aç tadına bak. Aç bak tadına, aç bak abi, beğenmeden alma. Hangisi? Kara erkekten mavi eş 10 numara onlar. Kendi kümesimin damızı. Altından çıkan yavruyu indiremezsin. 4 saat 5 saat. Ben sana eş diyorum sen. Eş diyorum ben sana. Eş istiyorsan eş diyorum. Tek istiyorsan tek. Tek istiyorsan al, tek al kardeş. Lan ne yapıyorsun lan Barış? <laughs> Ne yapıyorsun? He? O kuşu benim amcaoğlu tuttu. Bir sene sonra geri geldi bana. Kanatlarının altına boyamış. Alaları da vereyim. Bunu da vereyim sana istiyorsan. Dişi istiyorsan bunu al. Dişi istiyorsan bunu al. Eş istiyorsan alaları al.
Fiyat için bekliyorum arkadaşlar ama diğerlerini sormak için maalesef müşterisi var.
Fikir senin.
Bölmek de istemiyorum açıkçası yine.
He?
Haftaya kısmetse.
Takım 500 diyorduk. Sana 250 lira tek kişi. Normalde ben tek kuş ayırmam. Sana ayırıyorum veriyorum. Seni severim biliyorum.
Ben de seni severim biliyorum.
Eyvallah. 150 lira. Durdurmazsa gider. Ya Allah Allah. Limon ya limon. Hayır hayır. Yok. Eski mi diyorsun?
Bir hafta burada olursa gel ayıp diyorsun.
Yok. Fark etmezsen başka Erkek değil yani.
Koyalım mı oraya?
Şu mu?
Çevir sağa doğru. Sana doğru çevir. Oo, otomatik mi oynadı? Bu hepsi. Yok abi. 100 lira abi. 100 lira seç al. 100 lira seç al.
Tane 100 lira arkadaşlar.
100 lira. Baharat şey, baharat diyor. Baharat ama bit sarmış kuşlar.
Seç beğen al. Tane 100 lira. Neyse bu güzellerle de 3. bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Perşembe günü biliyorsunuz sabah 8'de. Son bölümümüzü haftanın geçelim arkadaşlar. Hoşça kalın.